Evet arkadaşlar, İstanbul Kent Ormanı'ndayız.
Necati abi açlıktan kafayı yedi galiba.
Yemedim.
Merhaba arkadaşlar, İstanbul Kent Ormanı'ndayız.
Daha hiçbir şey yemedim. Aha şu çocukta yoğurtlu mantı sanırım. Hemen yiyeyim.
Dur Necati abi, kırmızı yiyeceksin sandım.
Bugün bir değişiklik yapalım dedik. İstanbul'un kurtuluş etkinlikleri için böyle bir şenlik yapılıyormuş.
Onları yer miyim hiç? Yahu bu çocukların neresini yiyeyim?
Biz de geldik oraya.
Yarım porsiyon bir şey bunlar.
Bakalım neler olacak.
Ohohoy!
Aşk olsun Necati abi. Arkadaşlarımız bizimle tanışmak için buraya gelmişler. Teşekkür edeceğine şaka yapıyorsun.
Evet, harika harika bir haber. Hem de bence gerçekten çok eğleneceğiz. Ne dersin Şakir? Hı?
DJ ver müziği.
O zaman hadi eller havaya.
Hadi Çağan başla. Hadi kalk.
Hadi hepinizi göreyim köfteler. Çubu çubu tas tas tupu tap ta. Hop salla kafayı.
Danslar ama gerçekten yapabilir misiniz? O zaman şimdi öndeki arkadaşlarım ayakta zaten. Minderlerde oturan arkadaşlarım da oldukları yerde ayağa kalkabilirler. Çünkü bu dansı birlikte yaparsak daha da eğlenceli oluyor. Bir göreyim şöyle herkes ayakta. Oo, harika oldu. Şimdi herkes bir ellerini kaldırsın, yukarıda sallasın bakalım dans etmeye hazır olup olmadığınızı anlayacağım. İşte bu Şakir. Başlıyoruz o zaman. Gelsin ilk şarkımız.
Bir alkış kendinize. Bunu da harika yaptınız arkadaşlar. Peki kimler yapabildi bakalım bu dansı? Kimler çok eğlendi bu dansta? Ben de çok eğlendim. Ama ben Necati abiye baktım. Necati abi asıl <laughs> nasıl güzel yaptın, nasıl eğlendin o dansta öyle. Arkadaşlar bu arada siz hiç Necati abiden şarkı dinlediniz mi? Hayır mı? Bence ezbere bildiğiniz bir şarkısı bile var. Hatırlayanlar yüksek sesle eşlik etsin. Necati abi seni şöyle ortaya alabilir miyiz? Gel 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 gel. Eline de mikrofon çok yakışıyor senin. Dur seni kaçırmayalım.
Çağan'a sürpriz. Çağan'a sürpriz.
Bu benim, o senin.
Aa! Çok güzel. Çağan Necati şarkı.
Kımıl kımıl tüm yıldızlar dikkatli bakınca şekilleniyor. İşte bak şu bir koyun belki, şu da süt annemi andırıyor. Kayan bir yıldız dilek tutmalı, İnşallah kafama düşer. Oh, dileğim tuttu, yıldız değilmiş, bu bir brokoliymiş. Brokoli, brakoli. Uç özgürce dön evine, küçük ve sevimli brokoli. Özgür olmak en güzel şey, uç özgürce. Özgürce, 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 özgürce. Görünce, görünce, sütlüce, sütlüce de inecek var.
Kocaman bir alkış gelsin hem kendinize hem Necati abi. Necati abi inanamadım, kendinden geçtin söylerken. Gerçekten arkadaşlar siz de bu şarkıyı çok iyi biliyormuşsunuz. Kimler eşlik etti bu şarkıya? Ben çok teşekkür ederim size.
Çok sevdi.
Çağan bak.
Çok güzel ama seni çok sevdi. O da çok sevdi. Çak yap hadi. Böyle ok yap. Oley. Bak bak ne yapıyor? Balon şişiriyor. Oo. Aldım. Al bak balon vermiş sana.
Patlattı balonu.
Bak ne yapıyor? Ne yapıyor? Çak yapacakmış. Çak yap abi. Sen gel böyle.
Efendim?
Gel sen. Bak düğme var bunda. Sarıl kocaman sarıl.
O kim ya? Bak ikisi de aynı.
Aynısı mı?
Bak gel lan buraya.
Evet tam tam tam. Ama basma basma ayağım. Gel.
Bay bay. Bay bay. Bak burada da düğme.
Aa, orada şey var bak.
Bak burada ne yapıyorlar gördün mü?
Gördün mü orada?
Bak burada ne yapıyorlar?
Çağan ne yapıyor öyle?
Alkışlayalım mı? Alkış. Hatırladın mı? Çok güçlüsün diyor. Ben yumurta yiyorum de.
Yumurta yiyor. Bak. Ah. Şak şak. Şak şak.
Şak. Şak şak. Şak şak. Ayı var. Ayı.
Tavşan o tavşan.
Yapma öyle, yapma öyle.
Yapma öyle.
Evet, arkadaşlarımız yerlerini almışlar.
Sen götür hadi.
Bak şu içerisi misin sen? Neydi? Bak şurada bir guffy var.
Orada guffy var evet.
Bak şurada bir
Hadi gel başka nereden? Tamam gel yeter artık. Tavşanı rahat bırak. Tavşana fena sardık.
Güzel. Arkadaşlar şimdiden sesimiz de yükselmeli, enerjimiz de yükselmeli çünkü birazdan Birazdan yeniden yapacağız onları.
Hayır, oradan da tutturduk.
Birazdan Şakir ve Necati abi burada olacak ve gerçekten eğlenmemiz için çok harika şeyler hazırladılar.
Şurada bir şey var.
Evet.
Geleceğiz ve onlarla birlikte çok eğleneceğiz. Bir soru var.
Bak maymun sana geliyor Çağan.
Bu güzel etkinlikte atölyelere giderken, böyle gezerken yoruldunuz mu?
Bak maymuna.
Öyle mi? Eyvah! Yoksa eğlenemeyecek miyiz Şakir gelince? Eğleneceğiz değil mi? Arkadaşlar şimdi onları çağıracağız. Ha bu arada hemen söyleyeyim. Ben onları bir süredir bulamıyorum. Sizin yardımınıza ihtiyacım var. Bana yardım eder misiniz?
Tamam.
Tamam o zaman şimdi onları çağıracağız. Ben böyle 3 deyince örneğin Şakir'i çağıralım. 3 deyince Şakir diye en yüksek sesimizle çağıracağız. Ama bir saniye. Siz gerçekten yüksek ses çıkarabiliyor muydunuz? Bir daha duymak istiyorum. İşte bu. O zaman arkadaşlar.
Anlat şimdi biz neler gördük burada?
Tavşanlı.
Başka neler vardı?
Gugi.
Guffy onun adı.
Bak ayı.
Ne?
Ayılar vardı, ayılar.
Ayılar değil onlar. Maymunlar vardı.
Ama bak maymun yoktu.
Vardı.
Yoktu.
Vardı oğlum.